Ağustos ayı içerisinde müdürlerle ilgili bir değerlendirme süreci yaşanmıştı. Şimdi Ekim ayı içerisinde ilk defa atanacak olan müdürlerle ilgili bir mülakat süreci yaşanacak. Tabii bu konuyla ilgili değerlendirme sürecinde yaşanan olumsuzlukları kamuoyuyla defalarca paylaştık. Bu paylaşımlarda e, haksızlığa uğrayan okul müdürlerimizle ilgili gerekli eylemleri, davaları açtık. Halen davalar devam etmekte ve bu kapsamda da yetmiş beş altında bırakılan sekiz bin okul müdürü bulunmaktadır Türkiye genelinde. Bölgemizde de yine daha önceki açıklamalarımızda da büyük bir kıyımın yaşandığını kamuoyuyla paylaşmıştık. Şimdi Hatay Valimizden bir istirhamımız olacak. Mülakatın görsel ve ses kaydedici cihazlarla sözlü sınavın kayıt altına alınmasını talep ediyoruz. Çünkü aldığımız duyumlara göre komisyonlarda görev verilen kişiler de yine değerlendirme sürecinde bulunan kişiler. Yani tetikçilik yapan, müdürlere kıyım uygulayan kişiler. Bu konuların dava edildiğinde hukuki gerekçelerinin rahat bir şekilde ortaya konulabilmesi ve üzerlerine atılı olan, atılabilecek herhangi bir şaibeden de kurtulmalarını arz ediyoruz komisyon üyelerinin. Bunun için sesli ve görüntülü kayıt altına alınmasını talep ediyoruz mülakat sınavının. Aksi takdirde Milli Eğitim Bakanlığı, Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu zanın altında kalacaktır. Bunun olmaması için e, sesli ve görüntülü e, cihazlarla, kameralarla kayıt altına alınmasını talep ediyoruz.